Samsun Milletvekili ve Bağımsız Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Erhan Usta basın mensuplarıyla bir araya geldi. Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Parti'nin kendisine yönelik açıklamalarını eleştiren Usta, madem Erhan Usta'sız seçimi zaten alamıyordunuz, ne diye başka aday çıkardınız dedi.
Projeleri olan bir adayım. Evet. Yani bizim projelerimizi hiç kimse öyle havadan sudan projeler değil, arkası önü boş projeler değil. Yani fizibiliteleri yapılmış projelerle sizin karşınıza çıkacağız. İddia olarak, siz, tabi bunda sizin bir suçunuz yok. Bunu maalesef e, iddia edenler var. Bunun ne kadar mantıksız bir şey olduğunu e, anlamak lazım. Yani hakikaten bir şey, bir konu önümüze geldiğinde azıcık düşünmek yeterli aslında. Yani bu proje nasıl bir proje olabilir? Bugün yüzde elli konuşuluyor. Yani yüzde elli kim yaptıysa projeyi harika yapmış. Ben onu söyleyeyim. Benim haberim yok ama. Yani bugün yüzde elli oy alacağı, hadi yüzde elli olmasın kırk olsun, otuz olsun, on olsun. Ki bugün herhalde takdir edersiniz ki bizim inşallah bu seçimi, bu ipi göğüsleyeceğimizi herkes görüyor. Yani böyle bir şey nasıl proje olabilir? Kimin projesi olabilir? Bu projeyi kim yapmış? Buna bu, bu ahlaksızca lafları söylerken hangi siyasi zekayla söylüyorlar ona da bakmak lazım. Şimdi özellikle yani kimlerin hadi söyledi, kimle çıkartanlar ayrı, şu kadarını söyleyeyim. Bu sözleri çıkartanlar ayrı, kullananlar ayrı, tuzağa düşenler ayrı. Çıkartanlar Erhan Usta'nın aday olarak çıkmasından rahatsız olanlar. Erhan Usta'nın aday olmaması durumunda belediye başkanlığını garanti görenler bu dedikoduyu çıkartıyor. Onların trolleri çıkartıyor. Kendilerine söyledim. Anlaşılıyor değil mi burası? Yani ben çıkmama durumunda birileri belediye başkanlığını garanti görüyordu. Şimdi onun trolleri bu dedikoduyu çıkartıyor ama bir başkası inanıyor ve onlar da kullanıyor. Diyelim ki İYİ Parti cephesinden konuya bakalım arkadaşlar. Bunu çünkü İYİ Parti İl Başkanı ifade etti. C H P bir milletvekili de ifade etti. Çok talihsiz açıklama tabii yani. Aynı ilçeden. Sonradan düzeltmeye çalıştı. Yani kendi lisanınca ne kadar düzeltti bilmiyorum. Şimdi şöyle bir şey düşünün. O zaman niye aday çıkartıyorsunuz diye sorarlar size. Yani bütün anketler belli. Anketlerde İYİ Parti'nin bana söylediğini söylüyorum. Madem öyle bunları biraz daha açık konuşalım. Bize şu söylendi. Bizim anketlerimize göre biz sizin dışınızda hiçbir adayla bu seçimi alamıyoruz. Sizin dışınızda hiçbir adayla bu seçimi alamıyoruz. Ancak siz çıkarsanız, siz bizim adayımız olursanız bu seçimi alabiliriz dediler. Şimdi bu bir veri.
Biz az önce ifade ettiğim nedenlerle teşekkür ettik, o teklifi kabul etmedik. Şimdi Millet İttifakı cenahından iki arkadaştan da bu sözün, yani yetkili iki kişiden söylenmiş olması çok talihsiz. O zaman şunu sorarlar. Erhan Usta'yı onların adayı olmadığına göre Erhan Usta'sı zaten bu seçimi alamıyorlardı. Zaten alamayacakları bir seçimi benim de diyelim ki proje, bu projeyim ve Millet İttifakı'nın oyunu böleceğim düşünülürse daha da imkansız hale gelmiyor mu onların o zaman bu seçimi kazanması? Yani zaten almaları imkansız, zordu. Şimdi bir de onların oyunu bölen birisi çıktı, iyice imkansız. O zaman niye aday çıkartıyorsun sorarlar insana. Yani bu azıcık bir siyasi zeka gerektiriyor. Buna inandıklarını düşünmüyorum ama inanmış olsalar bile söylememeleri lazım. O zaman insan aklına başka şey geliyor. Niye bu laflar konuşuluyor? Yani birisi Hayati Bey'i sabote mi ediyor diye düşünmek lazım.